2021 Apex Masters Türkiye Drift Şampiyonası'nın ilk yarışı 19 Eylül Pazar günü İstanbul Atatürk Olimpiyat Stadı'nda gerçekleştirildi. 27 sporcunun katılımıyla Drift Otomobil Sporları Kulübü tarafından düzenlenen organizasyon, kalabalık bir seyirci topluluğu tarafından heyecanla takip edildi. İkili eşleşmelerde sporcuların kapı kapıya mücadelesi sonunda Ege Bilaloğlu sezonun ilk zaferini kazanan isim olurken, Reza Fahim ikinciliği ve TeamArt Motorsport pilotu Özer Molla Mehmetoğlu da üçüncülüğü elde etti. 2021 Apex Masters Türkiye Drift Şampiyonası 2-3 Ekim tarihlerinde İzmir Ülkü Park Pisti'nde düzenlenecek olan ikinci ayak yarışı ile devam edecek.